Evet, Yiğit Çırpanlı'yla şimdi Yeşilköy Havalimanı'nda e, mister Popescu'yu almaya geldik.
Merhabalar, merhabalar. mister Popescu. <laughs>
Kendisini birazdan alacağız.
Kendisi F I A Observer olarak görevli bu Komiserler Kurulu Başkanı.
Öl Komiserler Kurulu Başkanıymış. Hı, öyleymiş. Öyle öyle dedi Nevzat.
Evet.
Bakalım alacağız. Çanakkale'ye doğru da yola çıkacağız. Şunu vereyim. Yes. Şu anda mister Popescu ile beraber artık feribottayız.
Have
Karşıya geçiyoruz. Arabamızı aldık. Ee, değişik bir yolculuk oldu Yiğit'le beraber. Ee, ve bir mister Popescu'ya soracağız. Yes, what's your opinion about the trip that we made till here?
Till here was uh, very nice. In fact, I told you the second part of the the trip was very, very nice, and the way was nice, and all I view around was very, very nice.
Evet, yolda bol Pink Floyd, e, bol manzara e, geldik. Şimdi de karşıya geçiyoruz.
Buyurun süpürücümüz.
Evet, şu anda Truva Otel'in önünde mister Popescu'yu yerleştirdikten sonra şimdi kendi yerimize doğru gidiyoruz Yiğit'le beraber. Gerçekten keyifli bir yolculuk oldu. Kendisi tam bizim müzik zevkimize göre bir e, görevli, Romanya'dan gelen bir misafirimiz olarak.
altmış dokuz Woodstock Spotify listesinden yardırdık.
Aynen, aynen, aynen. Yolda full Pink Floyd'lar, Led Zeppelin'ler dinleye dinleye geldik.
<laughs>
Ee, keyifli bir yol oldu. Şimdi kendi otelimize gideceğiz. Kendisini burada federasyonun diğer yetkililerine emanet ettik. Otelinin önü gördüğünüz gibi gayet manzaralı. Kilitbahir'e bakıyor. Tam feribot iskelesinin yanı. Keyifli bir otel. Biz de şimdi kendi otelimize doğru gidiyoruz. Görüşeceğiz. Evet, şimdi otelimiz Otel Zileli'ye yerleştik. Şimdi e, Bulgaristan'dan misafir gelen diğer arkadaşlarımızla beraberiz burada otelde. E, bu yarışta misafirlerimiz var. Aynı zamanda Bulgaristan Şampiyonası'na da puan veriyor. E, ilk defa göreceğimiz bu Türkiye'de e, Hyundai R bir'ler var. Bu gördüğünüz arabalar. Tek kapı.
Hyundai ralli otomobilleri. Bu otomobiller aslında Türkiye'deki fabrikada üretiliyor. Gördüğünüz gibi. Ee, R bir regülasyonuna göre yapılmış otomobiller. Yarın parkurda bu arabaları da göreceğiz. Yarın ve daha doğrusu tüm hafta sonu boyunca. Ee, yukarıda Amatör Ralliciler Birliği Başkanı Murat Güray'la da görüştük, konuştuk. Bugün antrenmanda etaplar hakkındaki görüşlerini de sorduk. Ee, bazıları çok mıcırlı, bazıları bayağı hızlı dedi. Özellikle mıcırlı etapların misafirlerimiz için dezavantaj olacağını, çünkü çok tutunmaya alışık olmadıklarını söyledi. Bakalım yarın göreceğiz. Evet, şimdi ralli merkeze geldik.
Selamlar selamlar.
Burada birazdan stickerlarımızı alacağız.
Nerede abi burası?
Evet, Yiğit şu anda torbamızı kontrol ediyor. Stickerlarımız <laughs> tamam. Kartlarımızı aldık. Başka? O yok, yok, onun tabanı abi. Roadbook'umuz var. Evet, şimdi Yiğit'le servis alanındayız.
San, Sani gerçekten insanın e, aklını başından alıyor.
Ya gaz verip durma. Goy goy yapma.
<laughs>
Hayatın geyik be oğlum ya.
Ya.
Yanımızda efsane ralli fotoğrafçısı Atilla Özgen ve
Efsane fotoğrafçı Atilla Özgen.
Genç kardeşlerimiz var.
camiamızın
Genç kardeşlerimiz. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden becerikli.
Genç, genç kardeş.
Yani onlarla biz gurur duyuyoruz. Bizim artık şeyimiz geçmek üzere.
sevgili Bora Arabacı'yı yakaladık. Bora ile beraberiz. Bora, kimle yarışıyorsunuz şimdi? Yarış nedir?
Eren Burkay. Ahmet, Ahmet Burkay'ın oğlu genç ilk, ilk startı. Onu finişe getirmekle yükümlüyüz. Öyle bir görevimiz var. Hem maksimum kilometre yapmak hem maksimum tecrübeyi katmak. Ben ona bir abilik e, yapacağım gibi gözüküyor.
Bu arada ek bir bilgi. Ee, Dünya Rallycross Şampiyonası'nda e, kendi sınıfında yarışan, R X Size'da yarışan, e, Türkiye'de üretilen e, Rallycross otomobillerinin Kontrol dördün tasarımcılarından birisi kendisi.
Tabii ekip işi yani, evet.
Ekibin, ekibin parçasından bir tanesi Bora.
Ekibin parçası.
Yani sadece sportif olarak değil, her yanında var bu işin Bora. Seviyoruz seni, iyi şanslar diliyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür.
Yorgun mekanikler belgeselini.
Evet, sevgili Barış'la beraberiz. Biz Barış'la Pegasus Racing'de iki yıla yakın beraber mesai yaptık orada. Barış, e, Volkan abinin Avrupa Şampiyonası'nda yarıştığı dönemden itibaren hep üst düzey otomobillerle servis veren, e, yabancı dil konusunda da bir sıkıntısı olmadığı için e, bütün yurt dışı operasyonlarına giden çok donanımlı bir mekaniker kardeşimiz kendisi. Şimdi Top Sport'ta yarışıyor, Top Sport'ta çalışıyor. Ne görüyorsun şimdi bu operasyonda? Yani yurt dışına giderken ralli otomobilleriyle ilgili çok fazla yabancı desteğiniz var mı, yoksa bütün işi kendiniz burada Top'un içindeki Türk ekip mi yapıyor?
Yabancı destek tabii alıyoruz dışarıdan zaman zaman. Yeterli olmadığımız yarışlarda.
Yerlerde.
Yani mekanik güç açısından yeterli olmadığımız e, yarışlarda. Bu yarışta işte Orhan Avcı'yı, Gülçin Korkmaz ikisini yarıştıracağız bu araçla.
Bu arada araç dediğimiz araç Fiesta R beş. Aracı da görelim. Araç bu. Ee, Orhan bu sene e, R beşe geçti. Geçen sene de bir Fiesta kullanıyordu. Super iki bin'i kullanıyordu. Şimdi R beşi kullanıyor. Bu sene de gayet iddialı. Ee, bakalım göreceğiz. Şimdi sevgili Adil'in yanındayız.
Konuşalım mı? Ha, konuşuyoruz.
Evet.
Öyle fotoğraf değil.
Konuşuyoruz artık canım.
Tamam.
Yok yok yok.
Peki.
<laughs> Adil'le beraberiz. Adil geçen sene Türkiye şampiyonu olan Yağız Avcı'nın e, yarıştığı takımın Şirin babası, patronu.
Evet, öyle diyelim.
Evet, Şirin babası. Ee, nasıl buldun Çanakkale'yi? Nasılsın burada?
Çan Çanakkale iyi.
Hazırlıklar, test.
Burada iki yıl önce yapılmıştı yarış. Gerçi bu sene ben yarışmaya başladım. Artık Şirin Babalık görevini devrettik. Ee, Ş- Şirine'ye devrettik.
Kim yapıyor? Şirin'i. <laughs>
<laughs> Simi yapıyor. Ee, Çanakkale'yi çok bilmediğim için. Gerçi bir de sağlık problemlerim var. Yarışacağız ama e, çok da performanslı olamayacağız. Kolumu kırdım ben.
O zaman biliyorum motorda bir aksiyon yaşamışsın.
Evet.
Haberim var, haberim var.
Aynen öyle. Biraz iyileşme sürecindeyim.
Evet.
Bursa Rally'sine hazırlık yapıyoruz aslında ama bu yarışta da geri kalmayalım. Çünkü ben iki yıl önce de girmedim bu yarışa. E, ş- bu yıl girmezsem seneye yapılırsa tecrübesiz kalacağım iyice.
En azından notları check ettim, bir etapları gördüm, ne oluyor ne bitiyor falan.
En, aynen, aynen en azından bir karakterlerini tanıyalım, etapları görelim diye bir test amaçlı gireceğiz bu yarışa.
Şimdi feribotta Soner'le beraberiz. Soner de benim artık ne diyeyim bilmiyorum yani.
Kardeş diyelim.
Aa vallahi ben artık karıştı, her şey birbirine girdi. Soner'le çok ayrı bir hukukumuz var. Şimdi bu yarışta sevgili Ahmet abiyle yarışıyorlar. Ahmet Koçkaya'yla. Ee, ne diyorsun Soner yarış? Ne olur?
Ne olur. Vallahi iki bin on beşte buraya gelmiştik. Çok güzeldi. yüzüncü yıl e, dolayısıyla gelmiştik. Şimdi de aynı şekilde gelmekten çok mutluyuz evvela.
Evet, Çanakkale böyle güzel bir şehir bu arada.
Çanakkale, Çanakkale çok güzel bir şehir. Sadece domatesi için yani yerleşeceğim bir şehir.
Domates.
Vallahi billahi yani sadece domatesi için yerleşilebilecek bir şehir. Ee, etaplarımız çok güzel. Ee, biz bir oluruz diyoruz sınıfta.
Sınıfta. Vay.
Çok iddialıyız.
Çok iddialı ya.
Ee, hatta Renç Koçu Bey e, kupasında genel klasman bire oynayabiliriz. İddialıyız.
O zaman Ahmet abinin dişleri uzamış bayağı.
Çok uzamış. Yani Ahmet abi ara vermek yaramadı.
Ara vermek yaramadı yani.
Ee, B M W ile antrenman yaptık beş yirmi ile. beş yirmi ile yaptığım vakti yapsam yeter diyor. Biz etapları on yedi dakikada falan geçiyoruz. Yarış otomobili biraz daha hızlı oluruz diye düşünüyorum.
İnşallah beni görmezler. Bakalım.
İnşallah, inşallah.
Yarın iki gün e, etaplarda olacağız. Bakalım acaba beni görecekler mi yoksa finişte mi görüşeceğiz? Görüşeceğiz.
Şimdi sevgili Sevo ile beraberiz. Şampiyonumuzla beraberiz. Kendisi kadın kopilotlar şampiyonu ama hem bankacı hem rallici hepsi.
Hem eğitmen.
Ya sen anlat kendini. Ne diyeyim? Yani ee, gerçekten bir sporu sevip onun içinde yer almak isteyip bu kadar başarıyla yaptığı için ben gerçekten bir daha tebrik ediyorum ve iyi ki varsın diyorum yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Nasıl bu arada yarış etapları nasıl?
Ee, etaplar inanılmaz hızlı. Ee, çok tehlikeli yerler var. Ee, yani iyi not yazdırmak ve tedbirli gitmek çok önemli. Çünkü en ufak hatayı affetmeyecek derecede görünüyor etaplar. Ee, yani güvenli modda gidip e, yarış bitirmeye ama bunun yanında da iyi zaman çıkarmaya çalışacağız.
Bakalım o zaman iyi şanslar.
Teşekkür ederim.
İnşallah görüşmeyiz etapta.
İnşallah finişte.
<laughs> Şimdi şehitlik gezisine giderken Cem abiyle beraberiz. Ee, süpürücü olduğumuzu paylaştık kendisiyle. Ancak kendisi bizimle ilgili güzel bir yorum yaptı.
Tabii yani sen dedin ki beni görme. Görmek istemediğin bir adamsın. Süpürücüyüm ben. Ben de dedim ki orada bir kaza yapmışsam ama seni, seni görecek halim varsa yine de çok sevinirim. <laughs> Seni gördüğüme de.
Evet. İyi bir şey duyduk sonunda birinden.